Çok aşırı bir rüzgar var. Fırtına çıktı diyebiliriz. Deniz de acayip dalgalandı. Civcivlerimiz de bayağı büyüdü bakalım. Biri horoz, biri tavuk. Buralarda dolaşıyorlar. Kümesleri de şurası. Göstereceğim onu ama önce denizi bir göstereyim. Şöyle yapayım. Bakın dün aşırı sıcaktı. Rüzgar esmiyordu. Bugün sabah da kalktığımızda böyleydi hava. Tam tersi yani. Evet, selamünaleyküm dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yağmurun yağmasını zaten bekliyorduk. Yangın yerlerinde yağmur yağması itfaiyecilerin, köylülerin, orman işçilerinin işini kolaylaştıracak. Yangınlar da söner inşallah en kısa zamanda. Antalya'da da yağmurlar başlamış. Onun da haberini aldım. İnternet üzerinden baktım. Bizim burası da böyle. Ara sıra geliyor, yağmur atıştırıyor ama sonra tekrar gidiyor. Bakın. Bu şekilde. Geçen sefer geldiğimizde bir kulübe yapmıştık. Tavuk kulübesi. Tavuklarımızı koyduğumuz yer şurasıydı. Bakın sapasağlam duruyor orada. Bir problem olmamış. Ama onu tabii şey yapacağız. Sağlamlaştıracağız. İçeriden tel falan atacağım ona. Diplerini de biraz taşla takviye yapacağım. Sağlamlaştıracağım. Civcivleri de şuraya koydum. Orada durum iki tane oldukları için orada durmalarına gerek yok. Burada bir tane güvercin kümesi vardı böyle bu şekilde. Onu yeniden böyle düzenledim. Birkaç yeri çürümüştü. Revizyona gittik bunda. Şu anda iyi durumda, bir problemi yok. Burada kalıyorlar. Yani durumlar bu şekilde. Hava bayağı bozdu yani. Şimdi size şeyi göstereceğim. Bu geçen sene değil yani geçen bayram geldiğimizde bitkilere solucan gübresi vermiştim. Şimdi ceviz vardı bir tane. Hatta onun resmini buraya koyabilirsem koyacağım. Şimdi karşılaştırma yapalım bakalım. Cevizin durumunu göstereyim size. Bakalım büyümüş mü? Siz karar verin. Şöyle çevireyim.
Bakın. Tabii şu anda bayağı rüzgar var. Gördünüz mü? Bayağı büyüdü. Bayağı kalınlaştı. Bakın, kocaman oldu. Şimdi bunun eski halini, yani 2 ay önceki halini varsa elimde, yani koyabilirsem hemen videonun bu sağ tarafına koyacağım. Şöyle yapayım hatta. Şöyle yan yana koyacağım ikisini. Yapabilirsem. Oradan bir bakarsanız nasıl olduğuna. Çok aşırı bir fırtına var. Yani ağaçlar devrilecek gibi. Korkutuyor. Nektariyi de göstereyim size. Bakın nektarinin meyvelerini görüyor musunuz? Beyaz nektari bu. Kocaman oldular. Bakın. Ey maşallah. Verdiğimiz gübre yaramış. Her gün suluyoruz tabii bunda. Bakın buralarda da var. Bakın şöyle. Limonlarımız da bu şekilde. Bunlar da büyüyor. Bir tane de portakal ektim bunların yanına. O portakalı da yeni ektim. Bu da tuttu. Yerini sevdi yani. Şu yapraklarını yeni açmaya başladı. İki tane limon, bir tane portakal oldu burada. Şöyle göstereyim geniş açıdan. 3 tane. 2 limon, bir portakal. Yaprağının bir tanesini koparayım dedim. Ya o kadar güzel limon kokuyor ki şu. Muhteşem yani. Yaprağından bile müthiş koku geliyor limonun. Evin durumu bu şekilde. Yani bugün hava bayağı kötü. Rüzgar var. Yağmur var. Ara ara geliyor, ara ara güneş açıyor. Durumlar bu şekilde. Ya niye çıktınız oraya? İn aşağı bakayım. İn aşağı. Ne oldu? Gel, gel, gel. Gelin. Şurada kavun kabukları var. Onları vereyim onları. Gel, gel, gel. Hadi. Al. Alın bakayım. Gagalayın.
Bu iki tane işte İstanbul'dan getirdiğim bunlar. Bunlar da bayağı büyüdüler. Kocaman oldular. Şu beyaz olan horoz, sarı olan da tavuk. Daha ötmeye başlamadı ama ara sıra böyle öter gibi yapıyor. Yani ötmeye çalışıyor. Ama tam anlamıyla daha ötmüyor. Küçük. Bunları da kümese götüreceğiz. İstanbul'daki kümesimize. Bakalım alışacaklar mı? Orada da iki tane gurk tavuğumuz vardı. Bir tanesinin altından 14 tane çıkmış. Diğerinden de 2 tane çıkmış herhalde. Toplam 16 tane civcivimiz var. Yaşar abi bayağı büyüdüğünü falan söyledi onların. Sağlıklı olduğunu söyledi. Kanatları falan çıkmış. Kendilerini kurtarmışlar. Onları da çok merak ediyorum. Gidince onlara da bir bakacağım. Size de göstereceğim onu. Yani bayağı bir tavuğumuz oldu. Toplam nereden baksanız 30 tane falan tavuğumuz olacak yani. Bayrağımız parçalanmış rüzgardan. Yeni bir tane bayrak almak lazım. Bakın. Bayrağı değiştirmemizin zamanı gelmiş. Deniz bu şekilde. Bugün yapacak çok fazla bir şey yok. Çarşıya gideceğiz bugün. Alışveriş yapacağız. Şimdi yağmura yakalanır mıyım, yakalanmaz mıyım onu düşünüyorum. Gitsem problem olur mu acaba? Ama almam gereken bazı şeyler var. O yüzden gitmem lazım. Şöyle tarlayı da göstereyim size. Fındık ağaçlarının şöyle diplerini açtık. Armut ağacımızda yine her zamanki gibi armut yok maalesef. Tek tük 2-3 tane armut vermiş. Şöyle fındık diplerimizi açtık. Fındıklarda da çok fazla fındık yok. Bazılarında var, bazılarında yok. Olanlar da zaten hastalıklı. Bakın. Var mı bunda? Bakın. Bunları yakındalı olduğu için çocuklar yemişler.
Şuraya bakalım. Yani bakın üstleri zaten hep yanık yanık. Güneşten mi yandı artık ya da hastalık. Hastalık da olabilir. Ya bu sene bakım olmadı fındıklara. O yüzden çok fazla bir fındık yok. Bakın. Böyle böyle. Tek tük fındık var yani. Şurada bir tanesi kurumuş. Şunu alayım bari düşmesin. Evet. Bu sene fındıklardan maalesef verim yok. Bir şey vereceğim diye peşimde dolaşıyorlar sürekli. Bu tavuklar doymak bilmiyor arkadaşlar. Ne kadar yem verirseniz verin yine hala bir şey verileceği zaman koşuyorlar, geliyorlar. Yemeye çalışıyorlar. Böyle sabahtan akşama kadar tarla içinde dolanıyorlar işte. Börtü, böcek, solucan, karınca ne bulurlarsa yiyorlar. Videomuzda 11 dakika olmuş. Evet dostlar, 1000 aboneye doğru ilerliyoruz. Kanala abone olursanız sevinirim. Videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basarsanız mutlu olurum. Bu videomuz da bu kadar olsun. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.